Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir maçla beraberiz. Basketbol arena oynuyoruz. Bakalım rakibimiz artık gelirse dönüyor ama hadi artık. Bağlantı problemi yaşıyoruz galiba. Evet, rakibimiz. Ver artık rakibimi. Uuu, çok zor verdi. Bakalım neler olacak. Heyecan başlıyor. Oo, ilk sayımızı aldık. Evet, hızlı bir sayı daha. Hop, kaptık. Nefes aldırmıyoruz. Gel hadi gel. Evet. Üst üste sayılar. Rakip kafayı yedi. Rakip çaresiz. Rakip ne yapsın? Wow. Ama gereksiz bir joker kullandı orada. Aa. Bir anlık gafletimizden faydalanarak arayı açmaya çalışıyor ama biz buna imkan vermeyeceğiz. Süper bir sayı daha. Evet, baskımız neticeleniyor. Nefes aldırmıyoruz rakibe. Haydi saldır. Evet. Hızlı bir geçiş ve ikilik daha. Hua. Evet, bizi geçti, bir sayı daha aldı. Oo. Oo. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapsın? Çaresiz ama bize karşı tek bir şansı yok. Evet, bir üçlük daha. Bir üçlük daha. Evet, bir ikilik daha, otuz beş on beş. Evet, bir sayı daha, otuz yedi. Ve otuz dokuz. Ve son sayı kırk bire on beş. kırk bire on beş. Maçımız bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.